Son günlerdeki vaka sayılarındaki artışla beraber aslında hastane koridorlarında da büyük bir yoğunluk yaşanmakta. Hastaneye başvuran hastaların büyük bir çoğunluğunda üst solunum yolu enfeksiyonlarına bağırsak enfeksiyonları da eşlik etmekte. Bu vakalarda en sık etken olarak aslında koronavirüsün yeni varyantı Eris suşunu ve influenza'yı etken olarak görmekteyiz. Bu vakalarda test yapılabilir ancak Eris varyantındaki yoğun antijenik yapı değişikliklerinden dolayı her vakayı yakalayamayabiliyoruz. Polikliniğimize günde ellinin üstünde de vaka sayımız olmaktadır. Elimizde aslında çok önemli bir silahımız var, maske takmak. E, Toplu taşıma araçlarında ve sağlık kuruluşlarında maske takılması hala sorunlu olmakla beraber aslında evden çıktığımız andan itibaren maskemizi takmamız gerekmektedir. Maske, mesafe ve temizlik kurallarına uyduğumuz sürece hem kendimizi hem de çevremizdeki yakınlarımızı, sevdiğimiz insanları koruyacağız. Eskiden okulların açılmasıyla beraber Eylül ayında salgın başlar, Ekim ayında pik yapardı. Mevsim geçişlerinin de değişmesiyle beraber bu Kasım, Aralık başına kadar grip e, piki kaydı. Hatta ikinci dalgalanma Mart, Nisan gibi ikinci dalgalanmayı görmekteyiz. Kapanma geleceğini düşünmüyorum çünkü artık bu virüslerle beraber yaşama adapte olduk. Nasıl bunlarla savaşabileceğimizi öğrendik. E, şu andaki mevcut salgının baskın türü olan e, hem Eris hem de e, influenza aslında ölümcül virüsler değil. E, İş gücü kaybı neden olmakla beraber kısa sürede atlatabiliyoruz. Bunlar da kapanmaya gidecek bir süreci tetikleyeceğini düşünmüyorum.
Çocuk vakalarımızda özellikle bu son iki üç haftadır belirgin bir artış var. Ee, özellikle influenza şu an benim gözlemlediğim ön planda. Ee, tabii bunlar virüs, yani damlacık yoluyla bulaşan enfeksiyonlar. Ee, e, korunma çok önemli. Ee, özellikle aslında maske kullanımı. Ee, şimdi çocuklar malum toplu ortamdalar okulda ve çok yakın temastalar birbirleriyle. Hem hava yoluyla hem de e, e, dokunarak da birbirleriyle ortak eşyaları kullanarak, birlikte yiyerek de bazı virüsleri kolay kapıyorlar. E, sağlıklı beslensinler, bol sıvı tüketsinler. Ateş vücudun savunma mekanizması. Ateşte en çok korkutan unsur havaledir. Hani bildiğimiz gibi çocuklarda. Ama kesinlikle havaleyi önlemenin bir yolu yoktur. Bir çocuğun havale geçireceği varsa evde ateşin çıktığının farkına varılmadan, yani otuz yedi buçuk derecelerde bile geçirebilir. Yani aileler bu konuda rahat olsunlar. Ateş düşürücüler kesinlikle havaleyi önlemez. Sadece ateş kesin olarak epilepsisi olduğu bilinen çocuklarda nöbetlerin tetiklenmemesi için istenmez. Hani epilepsi tanısı alan, antiepileptik kullanan çocuklarda ateş yüksekliğini istemiyoruz. Ateşi sıfırlamaya çalışmak doğru değil. Şimdi dönüşümlü ateş düşürücü kullanma gibi bir e, kavram var. Çok önerilen bilimsel bir yöntem değil.
Bir, bir kere çocuğu fazla ilaca maruz bırakma oluyor. E, ateşi sıfırlama gibi bir hedef yok. Ateş otuz sekizlere, otuz dokuz küsürdeki bir ateşi otuz sekizlere düşürebildik mi? O bir başarıdır. Ateşin birazı iyidir. Vücudun savunma mekanizmasıdır. El yıkama, burun temizliği çok önemli. Böyle çok, çok takıntılı bir şekilde olmadan özellikle serum fizyolojikle burun temizliği hele küçük bebeklerde çok faydalıdır. Doktor önerisi olmadan özellikle iki yaş altı çocuklarda bu soğuk algını şuruplarını çok önermiyoruz.